Home here. Cat. Oh. Oh, bak. Bu kedinin de gözleri masmavi ya. İnanamazsınız yani. Walking, walking, walking.
My friend.
สวัสดีครับ. Ha, 2 kiloymuş. Şöyle size köydeki tavukları göstereyim. Bakın buralara biniyorlar. Bu ağacın tepesine doğru çıkıyorlar. Gece burada uyuyor bu tavuklar, horozlar. Her yerde bol miktarda var. Bakın burada da var horoz. İşte bu ağaçlarda uyuyorlar. Kimsenin yem falan verdiklerini görmedim. Hani böyle yem verelim, besleyelim diye bir dertleri yok. Onlar organik bir şekilde yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. Bakın da burada bir değişik bir ördek var. Farklı, bu Amerikan ördeğiydi herhalde. Dediğim gibi bunlara yem falan vermiyorlar böyle. Yumurta yemidir, bilmem nedir. Yok, hiç görmedim. Bunlar sabah uyandığı gibi doğada besleniyorlar. Gördüğünüz gibi zaten her taraf yemyeşil. Bu da Tayland çayımızı da aldık. Bu çay gördüğünüz gibi böyle turuncu sarı bir renkte. İçimi de gayet güzel. Benim hoşuma gitti şahsen. Çok şekerli değil. Çok da böyle çay tadı gelmiyor. İçinde süt falan da karıştırıyorlar. O yüzden öyle çok şekerli falan değil. Güzel yani, fena değil. Pek çay tadı da geliyor da böyle bir çayı andırır gibi oluyor. Bir şeyler oluyor ama o kadar da çay yok yani. Ama adı Tayland çayı. Güzel ama serinletici. Bunun fiyatı 20 lira. Pardon, 25 lira diyelim. 20 baht da 25 TL'ye denk geliyor aşağı yukarı. Neyse, böyle yolumuza devam edelim şöyle. Köyde tek başımıza dolaşalım. Abi de burada kedi var.
For my friend.
Ha, your friend house.
เดิน
Ha, burada restoran var.
Sale.
Market.
Sale, sale, sale.
สวัสดีครับ. Market. Food market.
เอา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว yes. Food, food, food. Food sale.
Ha, burada küçük bir market var.
Food sale. อร่อย
My ที่รัก.
ที่รักฉัน ที่รักฉันเลย
Oo, bakın burada bir de kartal gördüm. Şöyle yaklaştırabilirsem bakalım. Kartal mı? Buraya özgü bu kuş sürekli uçuyor burada.
กันตา
Kartalı andırıyor ama çok da büyük bir şey değil. Gerçi çok uzakta ama. Vallahi kaybettim ha. Kaybettim.
Evet, yolumuza devam edelim şöyle köyde. Burası tabii biraz büyük bir köy. Tam şehir diyemem. Büyük bir market yok burada çünkü. Böyle AVM'dir falan filan öyle bir şeyler yok. Küçük marketler var. Köy hali ama. Oh my friend. Adamın adını aklıma gelmedi ya. Bu da bizim komşu. İleride bir hayvanları falan var. Onların keçileri falan var. Onlara ot falan götürüyor. Onları besliyor. Her yerde kedi var abi. Köpek çok nadir var. Budistlerin var köpekleri bir tek. Bir de çok ıssız yerlerde oturanların köpekleri var. Onun dışında herkesin şöyle kedileri var. Üçer beşer tane kapıda. Bu yolda böyle gidiyor ormana doğru. Bir çeşit bir değişik bir kuş daha. Farklı farklı kuşlar var burada. Oo, kapalıdır inşallah. Hayır oğlum, hayır. Oo. Çok güzel köpekler ya. Çok güzel. Bunlar cins herhalde. Güzel köpekler de fazla gözükmüyorlar.
Hello, sir.
Hello, how are you?
Assalamualaikum.
Aleyküm selam.
Alhamdulillah, salamat.
Nasılsın? Ha, สบายดีไหม?
สบายดี
Okay. You here? Home here? Cat. Oh. Oh. Bak. Bu kedinin de gözleri masmavi ya. İnanamazsınız yani. Blue eyes. Hadi gözlerini bana bir göster, bir göster. Hadi bir göster, hadi bir göster.
จับยูทูบไปปรางยูทูบเบอร์ อันนั้นน่ะดำนั้นนะดูเลย
Oo. Çok güzel gözleri var ya bunun. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok şahane gözleri var, masmavi. Bu da yavrusu. Dur biz bunu isteyelim yalnız. Hasta olmuş herhalde o biraz. Bu da farklı bir cins. Gel buraya. Şöyle şey kaçma, gel buraya. Ama şu çok güzel ya. Very beautiful eyes.
สีขาวสวยเกว่า
Ha. Oğlum bak, yavrusunun gözleri de masmavi. Onun gözleri de masmavi. Yalnız o biraz hastalanmış herhalde. Verirse adam alalım bu yavru kediyi bize ya. Çok güzel. Bu da abinin yeriymiş. Şurada da 3 tane odalar var. Bunlar sanırım boş. Kiralamak istiyorlar ama kime verecekler? Burada turist yok çünkü. Neyse, dolaşalım biraz daha. Burada da arkadaş pazarcı. Buraya kuruyor pazarını. Kot, pantolon, işte diğer böyle erkek, bayan giysileri satıyorlar karı koca bunlarda.
ว่าไม่จบ
Gayet güzel. Ama ucuz.
เราไม่จบคนไทยเราคนต่างชาติ
This how much? How much?
ไปไป
How much baht?
How much เท่าไหร่กี่บาท 40 บาท 50 บาทอ้าว 40 บาท
Ha? 40 baht.
เออ 40 บาท
40.
50 50 50 บาท
Aa, 50 liraymış. 50 liraymış bu kot pantolonlar. Ne kadar ucuz lan?
ลิงอยู่ไรอยู่ไรนี่ เท่าไรนี่เสื้อบาง
How baht? Bu tişörtte
80 บาทซื้อให้เดี๋ยวจะลืมหมดเลยเสื้อ 80 บาท
80. 80 baht. 80 baht aşağı yukarı 100 TL. Buna şaşırdım ya. Bunda bir yanlışlık var. 40.
40 บาท
50, 40, 40 baht diyor yani. 50-60 TL falan yani. Bunlar da böyle ya fiyatları genelde. Ucuz, çok ucuz yani fiyatları güzel. 40 lira, 60 lira ya da en babası 100 lira yani. İki tane aldığın gün zaten sana ya, şey yaparlar, indirim yaparlar da. Kim alacak? Kendi aralarında alıyorlar, güzel. Neyse, böyle pazarda topluyorlar pazarı. Burada da abla terlik satıyormuş. Burada da çorap satıyormuş abla. Hello. Ha, yavaş yavaş pazarı topluyorlar. Burada da giysi satıyorlar yine. Yine dediğim gibi 40 lira, 50 lira falan o civarlarda. Tişörtler, işte kadın elbiseleri falan. Başörtüsü falan da satıyorlar. Yavaş yavaş topluyorlar pazarı. Burası Thung Wa dedikleri yerin pazarı. Bakın burada da böyle bir lokanta var, restoran var. Yerel restoran. Şöyle insanlar burada yemek yiyorlar. Burada da bakın mutfağı da burası. Şöyle göstereyim. Hello, good evening. Take video. Selamünaleyküm. Abla da bunlar karı koca burada çalışıyorlar. Burası da mutfağı. Bu pazar böyle devam ediyor.
Ağır ağır topluyorlar, yavaş yavaş topluyorlar pazarı. Muzun kilosu inanamazsınız. Yani o koçanı mesela, orada koçan var mesela 20 TL. Yani aşağı yukarı orada bir 9-10 tane muz var. 30 lira. En babası 30-40 lira yani. Tabii bunların da gelirine göre fiyatlar böyle. Şurada da bakın. Şurada ne var burada da, ha, midye satıyorlar. Şöyle deniz mahsulleri var, deniz ürünleri. Savadik, savadik kap. Bakın böyle ne var burada. Ay, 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 ay. Neydi lan bunun adı, aklıma gelmiyor ha. Shrimps İngilizcesi geliyor da. Oo, bu büyük. Karides, karides. Karidesin böyle küçüğü 50 TL. Jumbo değil tabi de. O bu kocaman balık 130 lira bakın arkadaşlar. Nereden baksan bu balık 3 kilo gelir. Yani 130 var da siz ona 160 lira diyebilirsiniz yani. Koskocaman balık nereden baksan 3 kilo, 3 kilogram, have 3, 3 kilogram, 3, 3, 2 kilo,
กิโล
2, 3.
กิโลเท่าไหร่
Ha, 2 kiloymuş. 2 kilo balık 160 lira. Evet, 2 kilo. Biraz 2 kiloyu biraz geçiyor. Deniz balığı vallahi jumbo gibi. Thank you very much. ขอบคุณครับ. Ha, burada midyeler var. Kiloları böyle 50 lira. 50 baht da işte üzerine bir 15 TL daha koymak lazım. Ha, burada da farklı bir şeyler satıyorlar. Böyle atıştırmalık. Yine midyeler falan. Pazarımız bu şekilde de. Benim karı kayboldu ya. Nereye gitti lan bu karı? Orada kaldı. Çeneye vurdu kendini gene. Şunu bir alayım da devam edelim. Burada da böyle bayan eşyaları, bayan elbiseleri satan bir yer var. 60, 70 lira, 75 lira diyebiliriz bunlara. Bakın bunlar da 50 lira. Buna da 60 TL diyebiliriz aşağı yukarı. Ama bunlar da 20'ymiş. İkinci el mi acaba? Second hand. 20 baht. Aşağı yukarı ne ediyor? O da 25 30 lira en fazla. Burada yine böyle bir satış arabası var. Ne satıyor abi burada? Yemek satıyor. Ama tezgahı kapatmış herhalde.
Video. Bak.
อะไรเลยนะ
Bu kız da ne yapıyor burada?
ให้ทานอะไรเย็ดก่อน ไร ไรไร
Food. Ha? Sweet. Dessert. Sweet.
Sweet เหรอ
Sweetie. Ne satıyor burada? Ha.
อะไร
Omlet gibi bir şeyler satıyor burada. Ha ha, roti roti. You sell roti? Okay.
ก่อนที่เดียว
Ablam da burada roti satıyor, muzlu falan. Evi de burada yukarıda.
Banana roti, coconut roti, roti.
Gayet güzel. Yolumuza devam edelim. Thank you.
อย่าดิ้ง the bird so much bird bird.
Ha?
Bird.
Fıs fıs ne kız?
Bird.
Seninle hiç anlaşamıyoruz. Ha, bird desene kız, Allah senin İngilizcen bat. Burada da yine böyle bir market var. Her telden satıyorlar. Bunlar ne kız? Meat. Chicken, ha, tavuk eti. Ondan sonra bu biraz kırmızı ete benziyor. Ördek de olabilir. Dana eti de olabilir. Burada da satışlar hızla devam ediyor. Gel gidelim. Burada kasap abimiz var. Chicken. Ha, abi burada şey satıyor. Ha, burada kömürde pişiriyor bunu. Aynen, burada kömürde mangalda yapıyor. Şurada da paketleyip satıyor. How much one? How much?
180, 180.
180, 180 lira. 180 baht, 100, 210, 210 gibi. 210 lira gibi. Porsiyonu veya böylece, bilmiyorum. Ama herhalde zannederim onun yarısı. One, one, one eight, 80.
100. 180 baht.
Ha, bir tanesi 210 lira. Güzel, çok güzel. Hazır. Pişmiş. Mangalda tavuk. Bir de bunlar organik. Yemle falan beslendiklerini zannetmiyorum. Bunlar organik abi. Hiçbir şey yem falan vermiyorlar bunlara. Pazar da ağır ağır yavaş yavaş kapanıyor. Burası Thung Wa'nın pazarı, bir daha hatırlatayım. Satun'a bağlı burası. Thung Wa kasabası.
Müslümanların yoğunlukta olduğu bir kasaba.
No, no, bird, bird.
Ha?
Bird.
Bird, bird.
Yes, bird, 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 bird.
Bird, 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 kız, bird desene seni var ya, ben ne diyorum, ne diyor bu lan?
No, no, no.
İngilizcemin var ya mahvettiniz ha. Kuşları gösteriyor bana.
ตายตายตาย
Savadika. Ha?
ไปเดิน exercise exercise.
Exercise ya. Working, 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 working.
My friend.
Savadika.
เรียกมันไงมาเดียมาเดีย
Böyle güler yüzlü insanlar bunlar.
ไม้ทำ
Hello, how are you? You speak English?
No.
Speak English, English.
สบายดีไหม
Ya, สบายดีไหม.
สบายดี
สบายดี. İngilizce tabii bilmiyorlar. Bye bye. İngilizce bilmiyorlar tabii ki bunlar. Bak burada da, ha burada da şey yapıyorlar ya, yine yağda kızartıyorlar. Ivır zıvır, sucuk, et, çart çurt, şiş doldurmuş abla.
สวยเปจุ้งว่า
He. Burada şöyle tabelasını gösterelim. Evet. Satun'un diyelim kasabası. Okey. Şimdi pazarımız bu şekilde. Burada bir tane şey var. Lotus'un mağazası var. Şu ileride de hemen şu köşe başında da şey var. 7-Eleven var. Bir tane. İkincisini görmedim daha. Allah'tan eve yakın, fazla uzakta değil. Gerçi biz ihtiyacımızı bu pazardan alıyoruz da. Pek 7-Eleven'a uğramıyoruz. Bakın böyle bir yol gidiyor bu tarafa doğru. Büyük yola doğru gidiyor burası. Şehirler arası yola doğru. Okey. 7-Eleven da burada.
Picture, picture. Picture สวยเป มุ้ยกลับได้เหรอ
Ha, this. Savadikap. Oh. Burada bir sürü bu hayvanlardan çok var burada ya. Bu küçük kertenkelelerden bir gün ağzıma gidecek diye korkuyorum. Evin her yerinde Allah'tan kediler var yani. Kediler olmasa var ya, yemin ederim var ya. Sabaha kadar ağzımızdan vurup girip burnumuzdan çıkarlar yemin ederim. Çok fazla var. Bunlar da kırlangıç mı bilmiyorum artık, böyle köyün kuşları diyelim şöyle. Sübhaneke boncuğu gibi dizilmişler buraya. Kuşlarımız.
Kasabanın hepsi bu işte. Bir avuç kasaba. İlerlerde de var. Bazı böyle pazar falan kuruluyor da ama tabii biraz da ufak yani.
ไอ้ที่นั่นได้มอเตอร์ไซค์ เออในอากาศ กลับไปนู่นอมอนกลับบ้านแล้ว
Bu tarafa. Gidelim, bu tarafa gidelim mi?
สุเหร่า no
Ha? No? This?
No, no, no. You went, you went. That moment, please. Let's go. Come, come back home. Come back home. Oh.
Vay senin yapacağın işi. Ulan biraz gezseydik lan. Evet, yavaş yavaş eve gidiyoruz.
Let's go, let's go.
Let's go, let's go. Pazarda topluyorlar. Aa, yavaş yavaş gidelim. Muzlara bakın, muzlar bunlar 30 lira. 25 lira, 30 lira bu muzlar. Pazarın görüntüsü bu şekilde. Yavaş yavaş kapatalım. Başka mekana geçelim. Bakın bu dükkanda da bir sürü kedi var ha. Oo, amcam doldurmuş kedileri. Burada da böyle spor eşofmanlar falan satıyorlar. Formalar diyeyim daha doğrusu. Chelsea'nin var, bakın burada Japan yazıyor. Sonra burada Kore'nin forması var. Kore'nin forması var. Başka?
England.
England, Arsenal.
England.
This is Arsenal.
Holland. Netherlands.
Ha, Netherlands ya. Hollanda'nın.
Barcelona.
Böyle takımların formalarını satıyor. Tabii çocuklar, <coughs> gençler alıp giyiyor bunları burada.
Mexico, Spain.
How much? Bu da Tayland'ın şöyle. Şortu da var altlarında bunların. How much this?
เอามาจากไหนนั่นกล้องจากไหนนั่น นั่นจากไหน
เจ็บไหม เห็นไหม ไอ้นู่นนี่ช่องอะไรอ่ะ อันนี้ player.
Mesela şu sarı şey güzelmiş.
เกงนี้ก็ได้เลย
How much this? This or this?
เขาไอ้ช่องไหนที่
100, 250 baht.
150 บาท
250 baht. 250, 300 TL.
Player.
Pahalı söylüyor ya. Çok pahalı abi.
นี่เกียร์แต่เทไทยเลย
Ama dokunduğun zaman öyle bir güzel bir his veriyor da bilmiyorum, yine de pahalı, buraya göre çok pahalı.
ไอ้พวกนี้จัดเลย
Burada da var bakın farklı. For Italia. Ondan sonra Paris, Manchester United. Bu şekilde formaları satıyor abi de 250 baht, yaklaşık 300 TL, çok pahalı. En fazla 60-70 TL senin motoruna bakar. Artık buradan kapatalım. Bu ağaçta da köyün bütün kuşları buraya toplanıyor ha. Vicir vicir ötüp duruyorlar sabaha kadar. Köyde bütün ihtiyaçlar var. Bakın burada böyle çamaşırhane var. Çamaşırlarınızı getiriyorsunuz burada. 30 kilo mu artık? Kaç kilo lan bu? 30 baht. 30 baht. 30 baht. Bu şekilde yıkanıyor. 30 baht. Ha, 30 bahtı buradan çamaşırları koyuyorsunuz, deterjanını koyuyorsunuz. Buradan 30 bahtı atınca makineler çalışıyor. Dükkan da bu şekilde.